Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi, görüldüğü üzere saatler yirmi bire yaklaşırken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu M I A Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Miatek olacak. Bugün Miatek'i kim aldı, kim sattı, istatistiki verileri ne durumda, alana satana A K D'si nasıl, kapı var mı, yeni bir kapı var mı, e, desteği direnci ne durumda, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle kısaca BIST yüz hakkında birkaç kelam edelim. Seans açılışında hafta başında fena değildi, ardından sert şekilde aşağı bastılar. Özellikle de saat on yedi otuzdan sonra gelen satışla dokuz bin altı yüz yirmi altı puandan günü kapattı. Günlük bazdaki kayıp yüzde biri aştı BIST yüz endeksinde. Miatek'e geldiğimizde e, gün boyu neredeyse negatifti diyebiliriz. BIST yüzle e, paralel şekilde hareket etti ancak BIST yüzden de negatif ayrıştı. Saat on yedi otuzdan gelen, e, on yedi otuzdan sonra gelen satışlarla kırk iki liranın altına da indi ve günü maalesef kırk bir lira doksan kuruştan kapattı. yüzde iki virgül elli altılık kayıpla. Hissede gün içi görülen en düşük rakam kırk bir lira seksen sekiz kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakam kırk üç lira otuz dört kuruş oldu. Bu da seans açılışındaki rakamdı demek yanlış olmaz. E, kapına baktığımızda yeni bir kap bildirimi yok. E, geçtiğimiz hafta Cuma günü, e, gelen kap bildirimi var. O da Borsa İstanbul'un BIST yüz endeksinin iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine dair endeks değişikliklerine yönelik olarak gelen kap bildirimi. Şöyle tüm bildirimler dediğimizde yirmi Aralık'ta gelen seans kapanışındaki kap bildirimini görmekteyiz Cuma günü. Ee, şurada P D F'e tıkladığınızda yan ekranda, e, açılacak şu şekilde. M I A Teknoloji'nin BIST otuz için yedek paylar arasında yer aldığını görmekteyiz. iki bin yirmi beşin Ocak başı ila Mart sonu itibariyle, e, ilk çeyreğini kapsayan dönem için. E, buna da değindikten sonra geçelim bugünün alanına, satanına Miatek tahtasında. E, bugün alım tarafında Miatek'te iş yatırım ilk sırada iki yüz altmış beş bin beş yüz lotluk alım ile onu Osmanlı Yatırım takip ediyor altmış bin lota yakın alımla. Deniz Yatırım'dan kırk sekiz kırk dokuz bin lot alınmış. Ak Yatırım'dan otuz üç bin üç yüz lot. Vakıf Yatırım'dan yirmi yedi bin lot, diğer aracı kurumlardan da yüz kırk dokuz bin lot alındığını görüyoruz. Satış tarafında Bank of America ilk sırada iki yüz seksen dört bin lotluk satış ile A bir Kapital'den altmış üç altmış dört bin lot çıkışı yapılmış. Gedik Yatırım'dan kırk bir bin lot, Alk Yatırım'dan otuz sekiz otuz dokuz bin lot, Yapı Kredi'den otuz altı bin lot, diğer aracı kurumlardan da yüz on dokuz bin lot çıkıldığını görüyoruz.
E, bugün BOFA öncülüğünde biraz satış tarafı ağır basmış ama açıkçası yüzde üçe yakın e, düşüşle kapatacak kadar bir negatiflik olduğunu düşünmüyorum açıkçası. yüzde iki elli altılık kaybı işaret eden bir A K D var mı ortada? Bence yok. Zira burada diğer kaleminden yüz on dokuz bin lot çıkmış. Alım tarafında piyasaya dağılan miktar yaklaşık yüz elli bin lot. Arada toru topu bir otuz kırk bin lotluk fark var. Bu otuz kırk bin lotun karşılığı olarak yüzde iki elli altılık düşüşe işaret ediyor mu? Bence etmiyor. E, maksimum yüzde bir civarında kayıpla günü kapatmalıydı ama e, durum bu şekilde. Bugünkü düşüşle birlikte maalesef e, günlük ve altındaki bütün zaman dilimlerinde hareketli ortalamaların altında seyrettiğini görmekteyiz hissenin. Aylık bazda baktığımızda, yani daha geniş perspektiften baktığımızda ise durum nötr. dört göstergesi sat yakıyor, dört göstergesi ise al yakıyor. Ee, şöyle e, desteklerine baktığımızda yakın desteklerine e, ilk göze çarpan kırk bir lira kırk altı kuruş. Ama açıkçası sanki bu hafta içi bu desteği de aşağı yönlü zorlayacaklar gibi. Neden? Çünkü Aralık ayının e, T C M B faiz toplantısı var ve bu T C M B faiz toplantısından e, yani Para Politikası Kurulu toplantısı var, P P K toplantısı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Buradan gelebilecek en ufak bir negatif karar ya da piyasanın negatif olarak e, algılayabileceği kararla bu desteği aşağı yönlü kırdırmak isteyebilirler. Zaten bu desteğe de son derece yakın, yaklaşık yüzde bir kadar e, üzerinde e, bu desteğin şu an itibariyle Miatek. Ancak onun altında e, otuz sekiz buçuk liralık seviye var. Bu otuz beş, otuz sekiz buçuk liralık seviyenin güçlü bir destek olduğunu düşünüyorum ve bunun da açıkçası aşağı yönlü e, kırılmasını beklemiyorum otuz sekiz buçuk liralık seviyenin. E, tabii şunu şerh düşelim, bütün videolarda düşüyorum zira nedir o? İsrail-Filistin savaşının yayılması, Rusya-Ukrayna savaşının yayılması, e, maymun çiçeği pandemisi söylentilerinin yeniden ayyuka çıkması ve benzeri gibi hususlar olursa sadece Miatek özelinde değil, hiçbir hissede yeni dibin neresi olduğunu öngörmek mümkün olmaz. Ancak e, böyle bir durum olmaz ise şu Ekim ortasında görülmüş olan otuz altı T L seviyesinin de hissede dip olarak kalması gerektiğini düşünüyorum. Yani bunun altının görülmemesi gerektiğini düşünüyorum. E, açıkçası o seviyelere yaklaşılmışken e, yine biraz iddialı bir söylem ama e, daha önce de buna benzer bir söylemde bulunmuştum. Oralardan dönmüştü, anımsayanlar olacaktır. E, yine diyorum, eğer e, bahsettiğim şerhler gerçekleşmezse, ki gerçekleşmez umarım, E, hissenin maksimum otuz altıları yeniden dip yapıp belki ikili dip yaptırma gayretine girişebilir tahtacı. Oralardan yeniden sekmesi gerekir. Bu en kötü senaryo olarak kalmalı diye düşünüyorum. Üzerinde biraz önce söylediğim üzere kırk bir buçuk ve otuz sekiz buçuk seviye destekleri mevcut. otuz sekiz buçuk özellikle güçlü bir destek. Altında da biraz önce söylediğim üzere e, otuz altı buçuk lira seviyeleri artık dip olarak kalmalı ve iki bin yirmi beşi özellikle hissenin daha iyi geçireceğini düşünüyorum. Bilhassa da e, T C M B'den faiz indirimlerinin başlamasıyla birlikte. E, bir yıllık görüntüde yükselen kanal desteğinin hala e, üzerinde seyretmeye devam ediyor. Şu o otuz altı otuza temas noktası ve e, sonrasında bir ellilere kadar hareket yaptı. Ancak e, oradan red yedi. Birkaç kez kırk yedi kırk sekizleri test etti, red yedi. Şimdi de buraya kadar sarkmış durumda. Şu yükselen e, kanal desteği biraz önce söylediğim üzere otuz altı buçuk ila otuz sekiz buçuk arasına denk geliyor şu an itibariyle. Arası diyorum, aralık veriyorum zira bu zamansallık olarak farklılık gösterir. Yani gitgide yükselen kanal desteği peyderpey yukarı doğru hareket ediyor. Onu, o nedenle nokta atışı olarak otuz sekiz lira yahut otuz yedi lira gibi e, söylemde bulunmak yanlış olur. Zaten bu teknik göstergeler de her günkü hareketli ortalamalarla birlikte yeniden e, düzenleniyor, yeniden belirleniyor, yeniden hesaplanıyor. Siz de buraları e, kontrol ediyorsanız, e, bu göstergelere bakıyorsanız en azından şu kuruşların her gün oynadığını göreceksiniz. Hele hele de kısa vadelilerde haftalık ve altı zaman dilimlerinde e, buradaki göstergeler çok daha sık değişir. Örneğin bugün kırk dokuz on altı yakan yarın kırk dokuz yakmaya başlar. Neden? Çünkü e, kırk bir kırk iki civarından hisse işlem gördükçe bu kez hareketli ortalamalar aşağı gelmeye çalışır. Özetle nokta atışı destek direkt kırk liradır yahut otuz sekiz liradır gibi söylemler hiçbir hissede geçerli değil. Onu söyleyelim. Her gün hareketli ortalamalara bağlı olarak bu destekler ve dirençler değişiklik gösterir. Bu arada direnci de peyderpey geri çekilmeye devam ediyor. Onu söyleyelim. İlk direnci şu kırk yedi kırk sekiz civarlarındaydı. O da peyderpey geri çekiliyor. iki bin yirmi beşte açıkçası bunun ilk etapta kırılmasını bekliyorum. Sonrasında da olumlu gelişmeler sürerse özellikle seksen liradan buraya gelen ana direnç var. O da zamansal olarak farklılık göstermekle birlikte şu anda elli beş lira civarlarında, o da peyderpey geri çekiliyor. iki bin yirmi beş içerisinde önce bunun, sonrasında da şunun kırılmasını bekliyorum. Özellikle atacağı şirketin beklediğim iyi bilançoları ile birlikte umarım bu durum gerçekleşir. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.